Burası kaymağın, sucuğun, lokumun, mermerin, termalin başkenti Afyonkarahisar. Cumhuriyetin kazanıldığı topraklardasınız. Son zamanlarda tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de gündem koronavirüs. Geçtiğimiz aylarda Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan, daha sonra başta Avrupa olmak üzere dünyanın birçok bölgesine yayılan, insanların solunum sistemini direkt olarak etkileyen, özellikle yaşlı hastalarda daha ölümcül sonuçlar ortaya koyan bir virüs. Tüm dünyada olduğu gibi maalesef Afyonkarahisar'ımızda da virüsle ilgili vakalara rastlandı. Gerek valiliğimiz, gerek belediyemiz, gerek emniyet güçlerimiz, gerekse sağlık çalışanlarımız bu süreçte özverili çalışmalarıyla alkışın en büyüğünü hak ettiler. Afyonkarahisar Belediyesi de bu dönemde vatandaşlarını unutmadı. Düzenli olarak dezenfekte çalışmaları, ihtiyacı olan kişilere yapılan yardımlar, yaşlılarımızın evlerine ihtiyaçlarının götürülmesi, halkın moralini yüksek tutmak için mahalle aralarında halk oyunları gösterileri, kampanyalara destekler. Kent Konseyi de çalışmalarına devam ediyor. Cumhurbaşkanımızın başlattığı kampanyaya destek olarak ve emniyet, sağlık çalışanlarına konsey başkanımızın yazdığı mektuplara geri dönüşler çok olumluydu. Camilerimizden her akşam yapılan dualarla birlikte halk daha da kenetlendi. İnşallah bu virüsü atlatacağız. Güzel Afyon'umuzda güzelliklerle buluşacağız. Bu sıkıntılı süreç geçene kadar evde kal Afyonkarahisar.